Birer dakika süreyle söz vereceğim. Sayın Barut.
Başkan, Tarım ve Orman Bakanlığı bitki koruma ürünlerinin toptan ve perakende satılmasıyla depolanması hakkındaki yönetmelikte değişikliğe gitti. Bitki koruma ürünleri bayilik ve toptancılık izin ve depo yetkisi ziraat mühendislerinin yanı sıra orman, orman endüstri ve kimya mühendisleriyle eczacı, kimyager ve bitki sağlığı derslerini alanlara da verildi. Ziraat mühendislerinin ilaç bayiliği ve satışı için diplomaları yeterli görülmeyip haksızca zorunlu sınava tutulmasını kınıyoruz. Ayrıca on yedi Ekim'de İzmir, Ankara ve İstanbul'da bitki koruma ürünleri bayi ve toptancılık sınavı yapıldı. on beş bin adayın girdiği sınavda yer alan A kitapçığındaki seksen sorunun kırkının cevabının A şıkkı olması, C kitapçığındaki seksen sorunun da kırk ikisinin cevabı yine A şıkkı olmuştur. Bu durum şaibeli ve kuşkuludur. Sınavın iptal edilip şaibelerin ortadan kaldırılmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Sayın